Evet, hostelin olduğu yer İskender Bey heykelinin olduğu yerde. Halkbank var hatta, ATM'si falan. Kendi bankanın kendisi. Ki hotelde Coca diye yazıyor. Aslında benim Booking'ten satın aldığım İNBOX. Hostel, aynen hostel İNBOX oluyor. Girişte zaten yan tarafta.
Ќе можат да им оневозможат на граѓаните да го напишат работното место, да излезат.
Şöyle bir kağıt, şöyle bir kart verdiler. Tüm içerikler yazıyor zaten. Asansör bekliyorum. İçerisi de şöyle gayet temiz. Şöyle bir kağıt, şöyle bir kart verdiler. Tüm içerikler yazıyor zaten. Asansör bekliyorum. İçerisi de şöyle gayet temiz gözüküyor. Hostelden çıktım. Günaydın bu arada. Son günümüz. Son dakikalarımız. Hostelden çıktım şimdi. Kaldığım yer burası. Hemen şeyin yanı zaten. İskender Bey heykelinin olduğu yerde. Şöyle İskender Bey'i de göstereyim. Şu heykel. <clears throat> Bye.